Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kaan'la e, ilginç bir çekim yapıyoruz. Bizim birbirimizi ne kadar tanıdığımızla ilgili. Evet, en kızdığım şey.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Yurt dışında nereye gitmek isterim? Evet.
Doğru mu?
Doğru. En sevdiğin film? Çok zor. Fight Club. Ya ne tatlı. Bu senin en büyük korkun mu? Aa. Ben seninkini biliyorum. Ben seninkini biliyorum. Bilemiyorum <laughs> farkındaysan.
Annemle beraber olmak.
Ya ben diyecektim. Ben ve Yumak'la beraber olmak diyecektim. Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kaan'la e, ilginç bir çekim yapıyoruz. Sevgili Dilara Gözgeç'in önerisi üzerine. Şöyle düşündük. Aslında çok güzel bir video yapmıştık biliyorsunuz şeyle ilgili, klişelerle ilgili. Ve o videomuzun devam videosunu çekecektim ben sizler için. Onu hazırladık ama araya bir video alıyoruz. O da Kaan'la. Bizim birbirimizi ne kadar tanıdığımızla ilgili ve total bir şey bekliyorum yani. Hiç alakasız bil-, bilmediğimizi tahmin ediyorum birbirimize ama e, biraz eğlenme videosu olsun araya dedik. Kaan Berkeley'e dönüyor. O dönmeden önce belki böyle bir hızlı hatıra videosu gibi bir video arada güzel gider diye düşündük. Ve başlıyoruz. Hazır mısınız bunun için? Kaan Gezgüç, hazır mısın bunun için?
Çok hazırım.
Çok hazırsın. Başlıyoruz, sorularımıza bakıyoruz. Kahvaltıda en sevdiğim mekan.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. yedi yüz gram.
yedi yüz gram.
<laughs> Bir an korktum annemin kahvaltısı diyeceksin diye. Çünkü benim kahvaltım çok güzel olur.
Aa, ama bir yere gitmek dedin.
<laughs> Dedim dedim, sorun etti.
Onu dedin.
Evet evet, tamam.
Yoksa hep öyle.
Evet, biraz yani reklam almışız gibi oldu ama neyse artık. En sevdiğimiz öğlen yemeği yerini de söyleyelim mi?
Yo, al. Orası neresi?
Yani siz kopya verebiliyor muyuz Dilara?
Yok yok yok, bir dakika.
Veremiyoruz, tamam. Ama çok güzel. İkimiz de böyle gideriz oraya.
Ne, biz sadece yemek konuşuyormuşuz bu video mesela.
İkimiz de severiz. <laughs> Kesinlikle olabilir.
Öğlen yemeği, akşam yemeği.
Hadi bir hatırladın mı? Akşam yemeği demedim. Öğlen yemeği. Çok net. Tek bir yer var gittiğimiz. Yerin adını unuttum. Kaç puan?
Yani ben hala düşünüyorum yeri de. Ama bir sorulardan gidelim.
Ya döner var ya, döner yediğimiz yer. Tamam hadi sorulardan gidiyoruz.
Ha, Bayramoğlu'nu diyorsun.
Tamam. Evet çak.
Sanki oraya her gün gidiyoruz.
Hayır, en sevdiğimiz dedim. En sık gittiğimiz demedim ki. Evet, en kızdığım şey.
Ee, tamam.
dört, üç, iki, bir.
Boş yapmak.
<laughs>
Doğru mu?
Evet, bu hiç tahammül edemem ben gerçekten.
Hayır, bence senin aklında başka bir şey vardı. Sen cidden ama?
Yoktu. Boş yapmak gerçekten en, evet, hayatta en sevmediğim şey. Mesela iş bitmiş beş dakika daha konuşuluyor ya, hiç sevmem. Bitmiş konuşmuşuz artık. Geyik yaptık.
Tamam geç.
Tamam peki. Sırası <laughs> sevmem boş yapmak.
Hiç sevmez ama tek yaptı. Mesela iş bitmiş.
Sen de. Sen de tamam, sıra sende.
<laughs> En kızdığım şey benim mi?
Evet dur bulacağım bir dakika.
Tamam. Bulur, çok güzel bulacaksın.
Tamam.
üç, iki, <laughs>
Söylüyorum. <laughs> Sen şeye hiç gelemezsin.
bir.
A- Yani böyle bariz aptallıklara.
Evet doğru.
<laughs>
Yani kardeşim.
Yani mesela bir tane örnek verelim mi?
Bazen böyle yani yok artık falan.
Bir tane örnek verelim mi mesela? Ne olur bir tane örnek ver.
Verme, devam et.
Mesela bir prosedür var. O prosedürü öğrenmek için telefon açsaydınız ya deniyor değil mi mesela? Bize mail atmanız gerekiyordu. Keşke telefon açıp bunu öğrenseydiniz deniyor mesela, değil mi?
Aradık da açmıyorlar ki Zakar. Telefon açmıyorlar.
Mesela telefonu açmamış bir ay boyunca, biz de kendimize göre bir prosedür belirlemişiz. Olmamış. Bize mail atmanız lazımdı. Neyse, şu anda yaşadığımız bir durum da bu. Çözeceğiz ama kanka. Çözeceğiz inşallah. Evet, bir sonraki soru. Yurt dışında nereye gitmek isterim? Ben. Uf, çok zor. Bunu hayatta bilemezsin.
Daha önce gittiğim bir yer mi, hiç gitmek istemediğim bir yer? Şey, daha önce hiç gittiğim bir yer mi yoksa yeni yeni gitmek istediğim bir yer mi?
Ha, güzel. Daha önce gittiğim bir yer olsun. Senin için kolaylaştırıyorum.
Ben biliyorum cevabı o zaman.
Kesin biliyorsun. üç, iki, bir.
İspanya, San Sebastian.
Evet, doğru.
Doğru mu?
Daima, her zaman.
Peki hiç gitmediğim bir yere de bilemem, onu boş ver sonra.
Ben de bilemem onu. Geçelim. <laughs> Sendeyiz. Yurt dışına nereye gitmek istersin? Ay çok zor. Ben baştan bilemedim ya.
Ben de bilmiyorum ki.
Sen de biliyorsun değil mi? Yurt dışına nereye gitmek istersin?
Yurt dışına değil ya, yurt için yurt içinde. Yok ya, boş ver bunu geç.
Geçtik peki. En sevdiğin film? Çok zor. Benimkini hayatta bilemezsin.
Senin en sevdiğin film.
Son zamanlarda sevdiğin bir filme
Tamam tamam tamam. Şey e, neyse tamam, şey yapmayalım. Yanlışsa yanlışsa su dökersin üstüme.
üç. Ya su dökerim. Hazır mısın? Keşke dökebilsem de yemez.
Niye diyorsun dök.
<laughs> üç, iki, bir.
Ne demiştin? Persona.
<gasps> Çok iyi ya.
Ama anne sen cevabını değiştiriyorsun kafanda.
Değiştirdim. Şu anda cevabımı değiştirdim ya.
Bence şöyle yapalım. Sen bir kağıda yaz cevabı, tamam mı?
Aa, çok akıllıca.
Böylece
Böylece dürüst davranırız.
tamam mı?
Formatı çözeceğiz biz. Film Persona kalsın. Çok güzeldi.
Tamam, devam et o zaman.
Ingmar Bergman'ın gerçekten harika bir klasiğiydi.
Ben izlemedim de.
Şimdi senin en sevdiğin filmi yapalım mı?
Yapalım, ver. Bakma. Kopya çekme.
Bakmıyorum. Heyecanla yazıyor. Bütün yani ne yapıyor? Hollywood Top on mi yaptı acaba?
En sevdiğin film. Eyvah su geldi. Tamam. üç, iki, bir. Bütün hayatım boyunca olabilir mi?
Yok anneciğim, kağıda yazdığım şeyi bileceksin işte. Çok basit.
Ha tamam. Tamam. üç, iki, bir. Fight Club.
<laughs>
<laughs> Sudan kaçmış. Ne yazmış?
Inception.
Aa evet ya, Inception sever. Biliyordum ben bunu ya. Üf ya.
Hadi sen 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 de sıra.
En sev en çok hangi özelliğimi beğeniyorsun?
Senin ben hangi özelliğini beğeniyorum?
Evet, önce beni yapıyoruz. En çok hangi özelliğimi beğeniyorsun? Ben yazayım.
O zaman sen öyle bir özellik yazacaksın ki
Yazdım, bitti bile. üç.
benim sende beğendiğim olduğuna emin olduğum bir özellik.
Evet eminim. üç, iki, bir.
Şefkat.
Şirinliğim.
Ya.
Ama şirinliğimi beğeniyorsun daha çok. Tatlım benim ya. Doğru değil mi?
Ben de kendime sarılıyorum. <laughs> Çok şirinsin anneciğim. <laughs>
<laughs> Benim sende en beğendiğim özelliğin. Bayağı çalıştı değil mi?
Hadi söyle bakalım.
üç, iki, bir. Böyle hani cool bir halim var ya, böyle coolness. Hı?
Ama doğru. On, o da seversin de ben şey yazdım. İş bitiricilik yazdım.
İşte coolness o yani. Kapsıyor. <laughs> İş bitirici yani.
Sana nokta, nokta beş puan verdim.
Verdin mi? Tamam. Herhangi bir takıntım var mı? Yazdım. üç, iki, bir.
Benim, ha, senin var evet.
Tamam söyle.
Böyle birisi böyle bir şey uzatırsa uzatırsa sinir olursun.
Evet.
Sakız etme yani.
Sakız etmeye en sinir olduğum şey, evet aynen. Peki ben ne yazdım? Takıntın var mı?
Her şeyim yani.
Her şey.
O benim, karıştırdın.
<laughs> Her şeye takıntısı olan sensin, doğru.
Kendine beni karıştırdın.
Titizlik. Bir, ama ben sakız etmeyi gerçekten hiç sevmem.
Yok sen etmezsin ki. Ya da belki de senle ben olunca ben ediyorum.
Sakız etmem ben.
Neyse.
Devam.
Karışır böyle anne oğul işte şeyler.
<laughs>
Beni en çok ne mutlu eder?
Seni en çok... Güzel bir yaz tatili bayağıdır yapmadın. Seni o bayağı <laughs> mutlu eder.
Basit düşün.
Basit mi düşüneyim?
Bir başka tek şansın kaldı.
Bir kız arkadaşı. <laughs>
E doğru evet.
Bu da mutlu eder insanı.
Annemle beraber olmak.
Ya ben diyecektim, ben ve Yumak'la beraber olmak diyecektim.
Aa yumağı unuttuk lan.
Ben unutmadım.
Tamam doğru doğru doğru. Yumak da var.
Ben ve Yumak'la birlikte olmak. Evet.
Tatlı bir kız arkadaş.
Pardon ya, ben kız arkadaşı da dahil ettim olaya ama.
Yok. Ah.
Doğum günüm ne zaman? Biz bu soruda şaşmayız ya.
Ya yazmaya gerek yok. yirmi sekiz Eylül iki bin iki bin nereden çıktı?
Evet. dört Ocak iki bin. Benimki de iki bin. Aynen. Kaan doğduğunda ben yeniden doğdum.
<laughs> bin dokuz yüz yetmiş bir.
<laughs>
<laughs> Kızların yaşı söylenmez.
Oo, çok zor bir soru. Hangi takımı tutuyorsun? Bizim evde bu daima karışır.
Kimse takım tutmaz, devam.
Kimse takım tutmaz ama Kaan bir ara biz dünya takımı tutuyoruz.
Ben dünya dünyayı tutuyorum. Dünya.
Dünyanın tüm canlıları, canlı cansız varlıkları seviyoruz.
Ayrıcalıklara, takımlara, insanın birbirini böldüğü her şeye karşıyız arkadaşlar.
Aynen. Ee, takımların da hepsini seviyoruz.
Takım dünya.
Oynamak eğlenceli olan çünkü.
Önemli olan beraberlik ve saygıda kusur etmeden keyifli vakit geçirmek.
Oynamak. Eğlenmek, eğlenmek, keyifli vakit geçirmek. Aynen. Beni tanımlayan üç kelime söyle. Bunu geçenlerde yapmıştık. Çok eğlenceliydi.
Ya işte bunu bir tane başvuru için yapmıştık. Çok zor.
Bir programa başvuruyordun sen.
Seni tanımlayan, tamam.
Evet.
Yaz kağıda, ben de söyleyeyim.
Tamam, söyle. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, yazıyorum.
Öf,
Yani yakın olması yeterli bence.
tamam. Samimi.
Dur bir dakika. Tamam, en sonuncuyu yazıyorum. Vallahi samimi yazmadım. Evet, tamam. Hı hı.
Yalnız yazmadım. Şe- şefkat, şirinlik.
Evet. Evet. Üç etti.
Ha, üç oldu.
Ben şey yazmıştım. Çalışkan, azimli, iyi kalpli, yardımsever.
Ha bak onları güzel. Klişe.
Klişe ama doğru.
Ama herkeste olması gereken bir klişe.
Ha, çak. Bu da en sevdiğimiz şarkılardan biri. Bak iyi ki o soru gelmedi. Şarkıda çok takılırdık yani ama bunda bu olabilir. Pump it. Louder. Pump it. Hadi oğlum, kendindeki e, e, sana, sana söyleyeceğim özellik nasıl yani?
Ben de ya ben bunu hiç yapamam ki. Dur.
Benim seçeceğim özellikler sen de benim sayacağım özellikler. Düşünceli, çalışkan, sevecen.
Seveceni bildin.
Yay!
Öbürleri de mütevazı ve detaycıydı. <laughs>
Detaycı, aa, mütevazi, evet. Ben ne demiştim? Benimkiler düşünceli.
Biraz hı- zıplamaya başladın sen kendi yerinde.
Evet. Evet, aynen, heyecanlandım. Durduğum yerde yükseliyorum. Çok eğlenceli. Bilemiyorum <laughs> farkındaysan sonra.
Bildin lan bir şey kelimeyi bildin.
Bildim mi? Aynen. En çok neyden korkarım? Benimki çok kolay.
Böcek.
Evet, benimki böcek. Seni en çok ne korkutur?
Bildin mi? Beni en çok ne korkutur biliyor musun?
Hmm, eskiden örümcekti. Şu anda
Bir şeyle böyle çok takılı kalmak bence. Yani bir, sürekli aynı yere geliyoruz ama yani ilerleyememek bence.
<laughs> çok tatlı. Bu video evet, aynen.
Yani böyle bir şeyde böyle çok dikkat et şey detaycı davranıp işte sonra orada kalmak.
Hmm. Ya ne tatlı. Bu senin en büyük korkun mu? Aa,
Ya bir bilmiyorum yani en büyük olmayabilir de aklıma o geldi. Yani ondan korkarım.
o geldi. Bugünün konusu o demek ki. Evet, burcum ne? Çok kolay.
Terazi.
Oğlak.
Ee, uğurlu sayım hangisi? Ben seninkini biliyorum. Ben seninkini biliyorum.
Ben de seninkini bir dakika biliyordum da değiştirdin galiba sonra.
Hayır, değiştirmedim.
Senin yediydi bir ara. Değil mi?
Hayır.
on bir. on.
Hayır. Ya. Sekiz. Sonsuzluk.
Saçmaladım.
Seninki de üç. Onun yarısı.
Doğru doğru.
İki taraflı.
Doğru doğru doğru.
Hatta bilekliğimiz bile var bununla ilgili. Nasıl ya?
Doğru doğru. Pardon.
Evet. En sevdiğim kitap. Yani bunu benim senin sevdiğin kitabı bilme şansım hiç yok. Bunu seni tanımak için bir vesile kabul ediyorum evladım.
En sevdiğim kitap.
Sen de benimkini bilemezsin herhalde.
En sevdiğim de en son okuduğumuz kitap diyelim.
Benimkini yine bilemezsin. <laughs> Aynı anda on kitap okudum.
Dün gördüm okurken.
Öyle mi?
Kierkegaard'ı okumadın mı?
Aa evet. Kierkegaard, şu dönem aşk yaşıyorum kendisiyle. Kierkegaard'ın Korku ve Titreme. Kendi adıyla yazmadığı kitap. Çok enteresan ama Hazreti İbrahim'le ilgili. Hazreti İbrahim de üç monoate-, monoteist dinde peygamber kabul edilen önemli bir şahsiyet.
Hazır olun. Her an kitap tanıtım videosuna dönüşebilir.
Evet. Evet, evet, evet. Kitap tanıtım videosu istiyoruz değil mi?
Sen benimkini biliyor musun?
Senin en son okuduğun kitap.
Bayağıdır okumadım. Belki hatırlarsın.
<gasps> Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Obama hakkındaydı.
Doğru doğru.
Hatta getirebilirim hemen şuradan.
En, en son okudum.
En son bunu okudu Kaan. Barack Obama. Ve çok enteresan bir şekilde Kaan bunu, ben Kaan'ı almıştım İngilizce okusun diye. Tesadüf eseri, yani enteresan bir yeri var çünkü Barack Obama'nın Amerikan tarihinde.
İlginç bir adam evet.
Ve sonra ona derste okuma geldi. Ve bu kitabı okurken de çok güzel bir essay yazdı.
Güzel bir kitap ama.
Belki bir gün onun hakkında ortak video yaparız. Belki benim kitap tanıtım filmime.
Bence onu yapalım, o keyifli olur.
Tamam, olur. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Biraz komik oldu ama biraz kısa mı oldu?
Kısa mı oldu acaba, iyi mi?
Yok, bence kararında.
Kaç soru cevaplamışızdır? on falan.
On etmiştir, evet. Dilara, seni öpüyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Kalp. Ve sevgili izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
Onlar da kalp.
Güzel günler olsun.